Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar umarım güzel bir video olur. Uzun zamandır video çekmiyordum. Lepisteslerle ilgili, hobi odamla alakalı, son durumla alakalı sizlere böyle güzel bir içerik düşündüm. Güzel olacağını düşünüyorum. Umarım siz de video sonunda yorum yaparsanız gerçekten ama gerçekten çok mutlu olurum. Bu havalar çok ısındı. Sular da ısındı arkadaşlar. O yüzden de yani bizim burada 365 gün gerçekten artemia çıkartması olsun, bakımlar olsun mecbur yapmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü hem sevdiğim bir hobi hem de buradaki canların günahına girmek istemiyorum. Sonuçta severek yaptığım ve uğraştığım bir iş arkadaşlar. O yüzden de siz de sıcak havalar olduğu için hani ya bugün de çekmeyeyim yarın çekeyim olayına girmeyin arkadaşlar. Gerek pipo filtre temizliği gerek akvaryum su değişimlerine sizden isteğim güzelce yapın arkadaşlar. Günlerini aksatmayın. O yüzden de bu hobi gerçekten arkadaşlar benim vazgeçilmez bir hobim. Allah sonumuzu hayır etsin diyelim. Havalar da ısındı, ondan da bahsettik. Lepisteslerle ilgili size bugün biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Elimdeki türlerden bahsedeceğim. Meleklerden bahsedeceğim arkadaşlar. Çöpçülerden işte göstermeye çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. Güzel bir içerik olur arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz, abone olmayan arkadaşlar abone olurlarsa çok çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Videomuz devam ediyor. Arkadaşlar balıklara geçmeden önce sizlere Ankara'daki bugün hava durumunu göstermek istedim. Hava bugün Ankara'da kapalı gördüğünüz üzere. Ankara'nın havası belli olmuyor arkadaşlar. Bakıyorsunuz bir sıcak, bakıyorsunuz bir anda hava kapanıyor. Dün çok güzeldi ama arkasından da rüzgar başladı dün gece. Sabah an itibariyle de yağmur derken hava bozuk işte arkadaşlar. Balıklara yavaş yavaş geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar balkonda benim Japonlardan yavru almıştım. Geçen de bir yavru sağımı olmuştu. Onları buraya attım, minik yavruları. Bayağı da büyüdüler. Hani şurada gözükmüyor ama yani şöyle söyleyeyim. 1,5 santim boyuna geldiler arkadaşlar. Havasız bir şekilde, su zaten yeşil. Onların da arayıp da bulamadığı bir yer arkadaşlar. Burada durum bu şekilde. Şimdi oğlumun odasından benim odaya yavaş yavaş geçelim. Evet arkadaşlar, burada da benim oğlumun odasındaki Galaxy Rosy Half Moon Tail'ler var arkadaşlar. Bunlar da yavrudan büyüttüğüm türler. Gerçekten bunlar da çok güzel. Türünün en güzel örneklerinden diyebilirim. Burada üretimlerini devam ettiriyorum. Galaxy Rose Half Moon Half Moon Tail diye geçiyor. Burada bir yandan da lepistes otumuz büyümeye devam ediyor. Çok fazla su değişimi yapmıyorum burada. Hani deniyorum. Deneme yanılma yöntemleri arkadaşlar. 15 günde bir su değişimi yapıyorum. Balık sayısı az olduğu için kumu arada bir havalandırıyorum arkadaşlar. Bugün de odada komple su değişimi yaptım. Sabah saat valla 5 mi? 5'ten beri su değişimi yapıyorum arkadaşlar. Yani uyuyamıyorum çünkü aklımda kalacağını dedim hani en iyisi yapayım. O şekilde devam edeyim diye düşünüyorum.
Bunlar yavrudan büyüttüm. Yarı yarıya çıktılar gibi. Yani 5 dişi 5 erkek gibi çıktılar. Şu anda bunlar görsel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabi aradaki yavruları da görebiliyorsunuzdur. Bunlar da işte yeni genç damızlık olanların ilk batım yavruları. Bunlar da gayet güzel. Şurada bir tane de siyah aksolotumuz var arkadaşlar. Bunlar da, bu da 12-13 santim oldu. Bu da şu anda görsel. Sizlere sunabileceğim iki tane var şu anda. Boyları 10 santim boylarında var. Bunlar şöyle gayet güzel. Elimi kapacak mı? Kapmadı. Evet, geliyor. Çok eğlenceli arkadaşlar. Güzel. Bakın parmaklarına bakar mısınız? Çok güzel. Bunlara canlı yem ilave ediyorum. Tubifex dediğimiz canlı yem arkadaşlar. Salamdan da verdiğiniz zaman yiyebiliyor. Bir parça salam ya da bir parça sosis falan da küçük bir şekilde ağzına girecek kadar arkadaşlar. Onlarla da beslenebiliyor. Bilginiz olsun. Şimdi odaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir ürün aldım. Ankara'da Metro Gross Market'ten aldım arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Çok güzel. Artemia süzdüğüm zaman bunu alıyorum. Yani bütün balıkların hepsine yani güzel bir şekilde şöyle dağıtarak veriyorum arkadaşlar. Yani buradan kendiniz sıkarak oranını da ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi birazdan tek tek yakından çekim yaparak arkadaşlar lepisteslerimi de sizlere göstereceğim. Şimdi bir Artemia şöyle bir yapalım. İlave edelim. Ama çok hakikaten benim çok işime yaradı arkadaşlar. Gerçekten yaradı. Hani güzel ürün. Böyle bir şey zaten düşünüyordum. O ufak pipetlerden pek fazla şey olmadı. Hani randıman alamadım. Çünkü devamlı patlıyorlardı. Onlar büyüklerinden de bulamadım. Bu gayet güzel. Ya benim hoşuma gitti. İşimi de görüyor. Yani Artemia'yı da yani faydalı bir şekilde bunlara verdiğimde hani güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu kadar kaldı birazdan da. Şimdi de şurada melek yavrularımız var. Bunları da şöyle sıkalım. Yine burada şöyle tek tek gösterelim arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Düşünen arkadaşlar varsa yani civarlarında bulundukları memlekette Metro Gross Market varsa arkadaşlar oradan alabilirler. Ama tabii devamlı Artemia süzen arkadaşlar için diyorum bunu. Ama şöyle az bir şey günlük iki tane balık için de hani değmez. Paranızı harcamayın derim. Ondan sonra şurada yine. Arkadaşlar şu hortumu da size söyleyeyim. Ozmoz mu basıyorsunuz? Belki dersiniz. Şöyle söyleyeyim. Evet, bu hortumun bir tanesi ozmoz, bir tanesi değil. Diyeceksin ki nasıl değil? Bir tanesi 0.14 değerlerinde akan su. Diğeri de arkadaşlar yani yüksek 3 tane kartuştan geçen su, yani kireci her şey alınmış bir su. Yani ikisinin şu anda ortalaması 250-300 ppm'ler. Yani çeşmeli hemen hemen aynı ama sadece üzerindeki o zehirli maddeler yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani 3 kartuşludan geçiyor. Birisi ozmoz, birisi 3 kartuştan geçen bir su.
Yani o yüzden arkadaşlar buradaki sağlık benim için önemli. Çeşmede neyin ne geleceğini bilemediğim için o yüzden de böyle bu şekilde sularımı dolduruyorum arkadaşlar. Hatta orada bittikten sonra da buraya geçeceğim. Balıkları yakından çekim olarak size göstereyim. Arkadaşlar burada Japon Blue Tail lepisteslerim var. Hepsi çok güzel. Hepsi formunda. Bendeki Japon Blue Tail lepisteslerde arkadaşlar Ribbon özelliği mevcuttur. Hatta sağ tarafa bırakmış olduğum ya da sol tarafa bırakmış olduğum arkadaşlar Instagram adreslerimden Japon Blue lepisteslerle ilgili çok güzel sizlere sundum. O fırsatı kaçırmayın derim. 19 Temmuz'a kadar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ribbon atıyor. Onları da hemen size şöyle gösterebilirsem göstereceğim. Arkadaşlar bakın şurada. Eğer görebilirseniz ben de görebilirim. Evet. Bakın şurada mesela bir dişimiz Ribbon. Yani Ribbon çok var burada. O yüzden hani attığında burada bir şekilde size göstereyim. Hani Ribbon az atmıyor. Bayağı atıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ribbon şu anda elimde bu kadar kaldı. Yani az var. Öyle söyleyebilirim. Yine burada Japon Blue tail'lerimiz var arkadaşlar. Ondan sonra bir yandan ışık tutuyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir yandan elimde ışık, bir yandan kamera. Vallahi <laughs> elim ağrıdı. Orada onlar var. Ondan sonra sizlere şey göstereceğim arkadaşlar. Şurada yine şu ışığı çekeyim. Red Tail Dumbo Big Ear lepisteslerim var arkadaşlar. Onlar da burada var. Yine burada aynı şekilde mevcut 5 takım damızlık altı isteyen arkadaşlar bana özelden ulaşabilirler. Arkadaşlar bunlar altından Red Tail Dumbo Tuxedo Big Ear diye bir tür atıyor. Bilginiz olsun. Yani içerikli bir balık, özellikli balık arkadaşlar. Modifiyeli balık yani öyle söyleyeyim. Yine burada Yellow Tiger'larım var arkadaşlar. Burada da yine Ribbon, Shark Fin özelliğine sahip. Bendeki Yellow Tiger'lar arkadaşlar Ribbon atma durumu da yüksek. Gördüğünüz üzere bilginiz olsun. Bu şekilde. Arkadaşlar bir de şu pipoları üzerine niye bu kavanozları koyuyorsun diye soranlar var. Pipo filtrelerde arıza olduğu için debisi düşüyor. Yere koyduğum zaman, tabana koyduğum zaman arkadaşlar debisi düştüğü için hava kesiliyor. Onda da bana aldı pet shopçu söylemedi. Ucuz almış, çok almış. Bize de ayaküstü. Allah kabul etsin oldu yani. Bilginiz olsun. Evet, burada Moskovlarım var arkadaşlar. Bunları da size göstermeye çalışacağım. Buradaki de green yani. Hem yeşil de var arkadaşlar. Hem yeşil de var. Hem de bakın arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Bakın yeşil de var. Yeşil Moskovlar da var. Normal blue, neonlar da var arkadaşlar içerisinde. Bunlar da güzel. İsteyen arkadaşlar özelden ulaşabilirler arkadaşlar. Bak arkadaki green'i görüyorsunuz. Yemyeşil. Yani yeşil olur, eflatun olur. Biz ona yeşil diyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela bak alttaki mavi, üstteki yeşil.
Şu şekilde. İleriden tuttuğunuz zaman arkadaşlar şu siyah gözükür. Işık şöyle zaviyede geldiği zaman arkadaşlar rengini sizlere sunuyor. Yine burada blue grass'larım var. Red grass'larım var arkadaşlar. Bunlar şu anda çoğaltma aşamasında, üretim aşamasında arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da durum bu şekilde. Yine burada Red Tail Dumbo Big Ear'ler var arkadaşlar. Kolum ağrıdı ya. Altından arkadaşlar şu şekilde Tuxedo Red Tail Dumbo Big Ear atıyor. Bilginiz olsun. Yani bayağı üst kalitede atıyor arkadaşlar. Fiyatı da ona göre çok artıyor. Balıktaki özellik o şekilde. Burada da suyumuz biraz bulanık gibi ama burada arkadaşlar Metal Blue Tail lepisteslerim var. Damızlık hatları. İsteyen arkadaşlar olursa da onlara da yardımcı olurum. Yine burada Japon Blue Tail lepisteslerim var. Yani ya, burada çoğaltma aşaması arkadaşlar şu anda burada üretim oluyor. Ondan sonra yine burada Pineo Parabia meleklerim var arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilgi almak isteyen benden bilgi alabilir. Çift devamlı yavrusunu da alıyorum arkadaşlar. Bunlardan da Silver meleğimiz var yine burada, çift çok güzel. Bunlardan da yavru alıyorum. Yavrularını da hemen sizlere şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Daha bebek bunlar. Bu şekilde. Arkadaşlar Artemia fazla attığınız zaman akvaryumumuzun camlarında şöyle gördüğünüz üzere hidralar ortaya çıkıyor. Bunların sebebi de fazla artemialardan dolayı bu şekilde camlarda sıkıntı oluyor. Yavru balıklarınız için sıkıntılı, tehlikeli bir durum. O yüzden artemiayı ben gibi fazla atmayın arkadaşlar. Yem attığınız zaman minik minik böyle su içerisinde yüzen kurçuklar olur. Ama artemia fazla attığınız zaman arkadaşlar böyle sıkıntı yaşarsınız. Oraya da geçtik. Yine burada Japon Blue Tail lepisteslerim var arkadaşlar. Hepsi gayet güzel. 10 numara. Ondan sonra aman Allah'ım dikkat et. Yine burada Neon, Dark Neon Blue, Moskov lepisteslerim var. Burada bitti zaten bu grup. Şöyle. Ondan sonra yine burada daha demin görmüş olduğum meleklerin arkadaşlar yavrular var. Onlardan da ilgili bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Melek çiftlerimi sahiplendireceğim. Bilginiz olsun. Çok güzel bir çift. Ondan sonra o durum o şekilde. Tabanda yine panda çöpçülerim var arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar olursa boyları 3 santim panda koridoras çöpçülerim var arkadaşlar. Yine bakın yavru yemiyor. Moskova lepistesler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir de ben de arkadaşlar çok özel bir tür Moskova lepistesler var. Neon. Hakikaten tam bu Neon Blue. Şöyle arkadaşlar. Bunlar Neon Blue. Dark Neon değil arkadaşlar. Neon Blue bunlar. Cam pis. Allah kahretsin, burayı unutmuşuz.
Şöyle daha detaylı. Bunları arkadaşlar şu anda sahiplendirmiyorum. Çok isteyen arkadaşlar olursa da özelden bana yazarlarsa ona göre de konuşuruz. Bunlar çok farklı bir kan. Yani bunu samimi söylüyorum. Ben de bu kanı arasam belki zor bulurum. Neon Blue diye geçiyor arkadaşlar. Neon Blue Moskov. Şöyle camı bir silebilir miyiz? Burada da bu şekilde. Güzel ama benim hoşuma gidiyor. Durum orada da o şekilde. Artemia'mız günlük çıkıyor arkadaşlar burada. Şurada yine Artemia'mız dibe çökmüş. Bunu hemen alıyoruz arkadaşlar. Şöyle salladıktan sonra Artemia'larımızı şöyle vererek güzel bir şekilde beslenmelerini sağlıyoruz. Şuradaki su biraz dolmuş. Bunu şöyle alalım. Şuraya koyacağız da nasıl yapacağız? Abi. Heh. Bunu da buraya şöyle koyalım. Abi tek elimiz yaptığımız zaman iş böyle oluyor. <laughs> Neyse elim çekersem yarısı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar sizleri çok ama çok seviyorum. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz Allah bin kere razı olsun. Şöyle güzel olsun bir son durum videosu çekmek istedim. Bir içerik olsun istedim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorum yapmasanız bile bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalımın büyümesi için sizlerin bana bu şekilde yardımcı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü YouTube'da da algoritmasında bizleri ön plana çıkartıyor. Gerek lepistes aramalarında, işte gerek akvaryum hobisi aramalarında, YouTube'daki arama motorunda. Bunlar bizim için çok değerli ve önemli şeyler arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu hobiler. Görüşmek üzere.